Bisiklet yasak, it giremez diyor. İt ve bisiklet yasakmış abi de. Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün Japonya'da nasıl kalırsın, nasıl vize alırsın, hangi vize çeşitleri daha rahat alınabilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Adım adım her şeyden bahsedeceğim net bir şekilde. Gelmek isteyenlere bilgi niteliğinde. İlk olarak bir kahve almaya gideceğim. Kahvemi aldıktan sonra sahilde durup size vize çeşitlerinden ve vize türlerinden bahsedeceğim. Nasıl alındığından bahsedeceğim. Yani yanlamamak elde değil. Şu yola bakın arkadaşlar. Yani Japonya'dakilerin neden drift tutkunu olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Yani yanlamamak elde değil yani. Şuraya bakın arkadaşlar. Bu nedir be abicim ya? Adamların bütün yolları S. S, S şeklinde gidiyor. Bu adamların her yeri arsa. Hiçbir yere ev yapmamışlar. Yerleşim yerlerinin hepsi Tokyo'da. yüzde sekseni Tokyo'ya çökmüş. Etrafı boş kalmış abiler. Şuraya bakın, ev yok ama. Adamların sahilinin temizliğine bakın abiler. Tertemiz sahil yapmışlar. Ne bir pislik var ne bir şey. Orada bankları koymuşlar. Banklarda oturup takılabiliyorsun. Tamamen bedava her şey. Burada bedava su içebiliyorsunuz. Doldurup da gidebiliyorsunuz. Şunu Türkiye'ye koysalar var ya abiler. Buradan damacana doldurup giderler evlere. Yani güzel bir ortam yapmışlar. On numara manzarası var. Harita. Biz buradaymışız. Bayağı da büyük. Bisiklet yasak, it giremez diyor. İt ve bisiklet yasakmış abiler. Birden fazla vize çeşidi bulunmakta Japonya'da kalabilmeniz için. Ee, bunların en iyileri evlilik vizesi, iş kurabilme vizesi, yani şirket açma vizesi, çalışma vizesi. Bu üçü çok iyi. Onun dışındakiler bir tık zor alınıyor. Mesela toprak vizesi var burada. Toprak alıp kalabiliyorsunuz. Ev ve arsa, herhangi bir şey. Tanışıp evlenip vize alabiliyorsunuz. Evlilik vizesini yaptıktan sonra da inanın Japon vatandaşından hiçbir farkınız kalmıyor. Onun dışında arabayı krediyle alabiliyorsunuz. Arsa alabiliyorsunuz. Normalde Türk vatandaşları veya insanlar gibi Amerikalı, Avrupalı insanların gelip de şirket açma vizesiyle kalmaya verdikleri para ortalama kırk bin elli bin dolar civarında. Siz bir Japonla evli olursanız burada o adamların kırk bin elli bin dolara açtığı şirketi bin dolara iki bin dolara açabiliyorsunuz. Ondan ötürü çok çok iyi bir vize evlilik vizesi. Ha birazcık sıkıntı.
Yani bulması sıkıntı. Bulursunuz da severek evlenmeniz sıkıntı. Burada gelip de evlilik yapan çok fazla insan oluyor e, kağıt üstünde çizgi atarak. Mantıklı mı? Mantıklı. E, ama adamına göre değişir yani. Bana sorarsanız mantıklı değil. Ben dört sene Amerika'da kaldım. Çok fazla fırsatım oldu evlilik vizesiyle alakalı. Ama severek evlenme taraftarıyım ben direktmen. Evlilik vizesinin dışında dediğim gibi e, şirket açıp kalabilme var. Şimdi şirket açmanın masrafları biraz fazla. Şu anda sıfırdan gelip burada şirket açmanız için bir Japon tanıdığınızın olması lazım. Japon'un sizin şirketinize vesile olması lazım. Onun dışında ekstradan bir kırk bin elli bin dolar depozito istiyorlar devletin e, görebileceği banka hesabında. Ayrıca avukat masrafları falan filan derken yedi bin sekiz bin dolar da öyle gider. altmış bin dolar civarını buluyor şirket açma burada ortalama olarak. Çok önermiyorum ama güzel bir vize. Direktmen e, kartınız çıkıyor ki Japon kimlik kartınız çıkıyor burada. Oturum izni kartı olarak geçiyor. Yine Japon'la aynı standartlarla şeyler yapabiliyorsunuz. Aynı standartlarda ne bileyim araba alabiliyorsunuz, ev alabiliyorsunuz, belediyede çalışabiliyorsunuz, her şey yapabiliyorsunuz. Onun dışında vize, çalışma vizesi var. Çalışma işçi vizesi olarak geçiyor. Burada herhangi bir restoran bulmanız lazım veya herhangi bir e, çalışabileceğiniz yer. Buraya başvuru yapıyorsunuz. Eğer kabul edilirse işletme sahibi çıkartıyor size verileri. İşletme sahibi veriyor sizin vizenizi. Onun masrafı çok değil. İşletme sahibine birazcık masrafı oluyor. Bir üç bin dört bin dolar civarında. E, onun için de tanıdığınızın olması lazım burada. Şirket sahibi tanıdığınızın olması lazım. Benim bir tane arkadaşım aldı burada o şekilde vize. Hatta iki kişi tanıyorum bu şekilde kalan. Güzel de maaşlar alıyorlar. üç bin dört bin dolar civarında maaşlar alıyorlar. Bu vize çeşidi de çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. Yani iki ay içerisinde çıkıyor. Onun dışında e, arsa vizesi var. Arsa alıp ev alıp üstüne ev dikip e, kalabiliyorsunuz. Bu biraz zor çıkıyor. Hani izin vesaire izinleri falan çok teferruatlı. Çok önermiyorum ben bunu. Ancak bana sorarsanız temelli kalmaya gelmeden önce bir turist olarak gelip ziyaret edip görün. üç aylık üç ay kalabiliyorsunuz. <clears throat> üç aylık turist vizesi var. Kapıda veriyorlar vizeyi direktmen. Yani arkadaşlar birden fazla çeşidiniz var buraya gelebilmek için. Ee, beş tane saydım. Evlilik vizesi, işçi vizesi, çalışma vizesi, iş kurup gelme vizesi, ondan sonra toprak vizesi, öğrenci vizesi. Öğrenci vizesi de şöyle oluyor. Burada bir dil okulu buluyorsunuz. Bulduğunuz dil okuluna ücret veriyorsunuz. Ondan sonra dil okulu için vize alıyorsunuz. Bu bir tık zor. Neden? Biraz Japonca bilmeniz lazım. Ana diline hakim olmanız lazım ki ufak bir sınava sokuyorlar. Eğer sınavı geçebilirseniz bu dil okulu vizesine başvurabiliyorsunuz. Daha doğrusu alabiliyorsunuz. E, onun dışında en kolayı evlilik vizesi arkadaşlar. Buraya turist olarak gelip evlenen çok fazla insan var. Ee, yani yapabilirsiniz.
Bana çok fazla soru geliyor. Nasıl ya Japonya'ya geleceğim hocam, Türkiye bitmiş, ekonomi kötü vesaire vesaire vesaire. Arkadaşlar hiçbir şey denemiyorsunuz. Yani Japonya'ya nasıl geleceğimi bana soracağınıza gidip Google'a yazsanız zaten aksiyon alsanız ilerleme kat edeceksiniz. Yani bana çok fazla soru geliyor ama soranların onda dokuzu hiçbir şekilde bir aksiyon almıyor. Yani Japonya'ya gerçekten gelmek isteyen adam veya yurt dışına gerçekten çıkmak isteyen adam çıkar. Kimseden bir şey beklemez. Kimseden bir beklentiye girmez. Yani beş tane vize çeşidi saydım arkadaşlar. Seçin, beğenin, alın. Yani hangisini istiyorsunuz o şekilde gelebilirsiniz. Param var benim derseniz şirket açıp gelebilirsiniz. Şirket vizesi alabilirsiniz. Yok benim param yok, çalışabilirim, iş gücüm var derseniz gelip burada bir restoran, bir şey, bir iş bulup çalışabilirsiniz. Yok benim ikisini de yapmayacağım derseniz, karizmanıza güveniyorsanız gelip burada üç aylık turist vizesiyle bir tane kız e, bulup evlenebilirsiniz. Yani gerçekten gelmek isteyen adam gelir. Ben şahsen Amerika vizesinde üç kere red yedim. Yani red yememe rağmen sürekli gittim gittim almaya çalıştım. En sonunda aldım. Yani inat etmeniz lazım. Bir şeyi takıntı haline getirmeniz lazım. Takıntı haline getirirseniz başarısızlık oranınız sıfıra iniyor. Yani yüzde yüz başarıyorsunuz. Ne olursa olsun bu iş olabilir, aşk olabilir, para olabilir. Ne bileyim bir yurt dışına çıkmak olabilir, vizyon olabilir, her şey olabilir. Sadece takıntı haline getirip onu inatla yapmanız lazım. Yani benimle sizin aranızda hiçbir fark yok açıkçası. Ben sadece inat ediyorum, takıntı ediyorum, geliyorum, yapıyorum, bu kadar. Yani bir de sonrasını düşünmeyin arkadaşlar. Japonya'ya gidersem ne olacak, işim yok, zartım yok, zurtum. Sonrasını düşünmeyin. Geldikten sonra düşünürsünüz bunu. İlk hedefiniz buraya gelmek olsun. Buraya geldikten sonra yeni bir hedef koyarsınız. Yani insanlar çok düşünüyor. İşte geleceğim, ne yapacağım, işim yok, arabam yok, param yok vesaire vesaire. Çok düşünmeyin. Yani görev görev ilerleyin. Oyun gibi düşünün. Görev bir Japonya'ya gitmek veya görev bir yurt dışına çıkmak. İlk bir yurt dışına çıkın. Yurt dışına çıktıktan sonra görev ikiyi koyun. Görev ikiyi görev biri tamamlamadan önce koymayın. Yani kendinizi zora sokarsınız. Başka bir şey değil. Onun dışında yani bana sorarsanız kesinlikle yurt dışı deneyiminizin olması lazım. Yani Türkiye ile sınırlı kalmamanız lazım. Bir gidin görün en azından. Yaşamasanız da bir gidin görün. Turist olarak gidin. Çok pahalı değil. Şu anda İstanbul'dan ne bileyim çıkıp Muğla'ya, Bodrum'a tatile gitseniz harcayacağınız para bence Japonya'dan daha fazla olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Geçenlerde bir arkadaşım geldi. Ee, uçak bileti kırk beş bin lira. Git gel Türk Hava Yolları direkt tek atış tek geliş aktarmasız. kırk beş bin lira uçak biletine verdi. kırk bin lira da burada yese seksen bin lira. Şu anda gidip bir hafta bir yerde tatil yapsanız seksen bin lira yapamazsınız Türkiye'de. İhtimal yok. Çocuk burada bir haftadan fazla kaldı. Bir buçuk hafta, on beş güne yakın kaldı. İki hafta kaldı. İki haftada taş çatlasın, harcasın harcasın. yüz bin lira harcasın. Arkadaşlar yüz bin liraya şu an tatile gidemezsiniz Türkiye'de. Gitseniz de e, burada yapacağınız aktiviteleri yapamazsınız. İhtimal yok. Yani o yüzden denemeniz lazım. Denemeden, yurt dışını görmeden bir hayat geçirmeyin. En azından bir çıkın, görün. Turist olarak da olsa gezin, farklı insanları tanıyın. Dünya sadece Türkiye'den ibaret değil. Burada da insanlar var. Burada da çok güzel hayatlar yaşıyorlar. Burada da farklı farklı kültürler var. Yani deneyin. Videonun sonunu nasıl kapatacağız? Videonun sonunu birazcık gazlayarak kapatacağız. Ee, ben de bundan zevk alıyorum. Az bir şey gazlayıp videonun sonunu kapatacağız. Bir dahaki videonun konusu ne olacak bilmiyorum. Böyle de vize çeşitlerini konuşmuş olduk. Yani işin kısası beşten altıdan fazla vize çeşidiniz var alabileceğiniz. Bir tanesini seçip geleceksiniz. Bu kadar basit. Çok düşünmeyin, çok kafa yormayın. Gelmesi çok zor değil. Kalması da çok zor değil. Türkiye'de yaşayıp hayatta kalan insan dünyada her yerde hayatta kalabilir. Buna da kalıbımı basarım. Türkiye'de eğer hayatta kalabiliyorsanız dünyada nereye giderseniz gidin hayatta kalabilirsiniz. İhtimal yok ben yurt dışında daha kötü durumdayım Türkiye'den demenizin. Ülkenin durumunu siz benden daha çok biliyorsunuz. Ben üç senedir gitmiyorum. Ondan önce de bir dört sene gitmedim. Yani en son Türkiye'de kaldım. Bir ay, bir buçuk ay kaldım maksimum. Yani yaklaşık altı senedir, yedi senedir Türkiye'nin ne halde olduğunu net olarak bilmiyorum. Ha, arkadaşlarım söylüyor şöyle böyle cart curt. Siz daha iyi biliyorsunuz ülkenin durumunu benden. O yüzden ona göre hareket edin. Kesinlikle çıkın gelin, zorluk yaşayın demiyorum ama zorluk yaşamadan da asla iyi yerlere gelemiyorsunuz. O yüzden zorluk yaşayın. Zorluk güzeldir. Ölmediyseniz sıkıntı yok. Eğer hala ayaktaysanız devam edebilirsiniz. Evet abiler, bugünlük bu kadar. Evimize geldik, arabayı çekip evimize gidelim.